Eğer önceden PC kullanıyorsanız bu video size PC kullanmak ile Mac kullanmak arasındaki temel farklılıkları gösterecek. Önemli şeyleri öğrendikten sonra Mac ile tanışık olmanız uzun sürmeyecektir. Windows'ta başlatan geçiş yaptığınız fonksiyonlar Mac'te Dock ve masaüstünün sol üst köşesinde bölünmüştür. Mac, sabit disk, serverlara ya da takılan CD'ye ulaşmayı masaüstünde hemen simgesini göstererek kolaylaştırır. Sürücülere geçmek için PC'deki gibi bilgisayarıma gitmeye gerek yok. Finder PC'deki başlat menüsüne benzer. Mac'inizdeki bir şeyin yerini bulmak istiyorsanız sadece Finder'ın üzerine tıklayın. Dock'ın üzerindeki ilk simge. Onu bütün içerikleriyle sabit sürücüleri, diskleri ya da cihazları idare etmek için kullanırsın. Bütün programlarınız, biz ona uygulamalar diyoruz ve en son işlemlerinize ulaşmanız Finder'da sadece bir tık. Finder'da 4 çeşit görünüm seçeneği vardır. Finder'ın sol üst tarafındaki simgeleri tıklayın ve dosyaları simgeler şeklinde, liste halinde, bir sütun halinde ya da cover flow halinde görebilirsiniz. Dock çoğunlukla kullandığınız uygulamaları çalıştırmanız için düzenlenmiş simgelerin listesidir. Size hangi uygulamanın çalıştığını ve minimize olarak tutulan pencereleri Windows'taki task çubuğundaki gibi gösterir. Sağ taraftaki indirilenler yığınları internetten, mailden ya da iChat'ten yaptığınız bütün indirmeleri içerir. Belgeler yığınları bilgisayarınızdaki belgelere ulaşmanın kısa yoludur. İndirme ve belgeler yığınları size Mac'inizdeki dosya ve klasörlere hızlıca erişmenizi sağlar. Bir yığınları tıkladığınızda yığınların içindeki öğelerin sayısına göre büyüklükte dışarıya çıkar. Son olarak çöp kovası Dock'ın en sağında bulunur. Bir öğeyi silmek için Windows'ta geri dönüşüm kutusuna attığınız gibi kolayca çöp kovasının içine sürükleyin. Uygulamanın içindeki boşalt butonunu tıklayarak ya da Finder'ı tıklayıp çöpü boşaltı seçerek çöpü boşaltabilirsiniz. Dock'ın üzerinde bir uygulamayı açmak için sadece simgesini tıklayın. Herhangi bir uygulama çalışırken Dock'ın simgesinin altında bir beyaz nokta ile gösterdiğine dikkat edin. Herhangi bir simgeyi tıklayarak herhangi bir uygulamayı çalıştırabilirsiniz. Dock'a uygulama eklemek ya da çıkarmak için yapmanız gereken sadece sürükle ve bıraktır. Bir simge eklemek için sadece Finder'ın taraf çubuğundaki uygulamaları tıklayın ve son zamanlarda kullandığınız uygulamayı tutup sürükleyin ve Dock'ta istediğiniz bir yere bırakın. Bir simgeyi silmek için onu Dock'tan alarak masa üstüne boş bir yere bırakın. Ufak bir dumanla yok olacaktır. Ama endişelenmeyin, Dock'tan bir de uygulamayı kaldırmak bilgisayarınızdan kaldırdığınız anlamına gelmez. Bir uygulamayı tekrardan Dock'a eklemek, Finder'ı açıp taraf çubuğundaki uygulamaları açıp ve uygulamayı tekrardan sürükleyip Dock'a bırakmak kadar kolay.
Dock'taki simgelerdeki geçişler de Windows ile Mac arasındaki farklardan birini gösterir. Mac'te bir uygulamadan diğerine geçtiğinizde masaüstünün sütun tarafındaki menü çubuğunun çalışan uygulamaya göre değiştiğine dikkat edin. Bütün faaliyetler bu menü çubuğundan yönetilebilir. Uygulamalar arasında hızlı geçiş yapmayı sağlayan başka yollar da var. Windows'ta Alt ve Tab'a birlikte basarak uygulamalar arasında geçiş yaparsınız. Aynısı Mac'te Command Tab tuşlarına basarak yapabilirsiniz. Mac, Expose görüntüsü ile bütün pencereleri kolaylıkla kullanmanıza yardımcı olur. Çoğunlukla kullandığınız tür dosyaları numaralandırıp F9 tuşuna ya da klavyedeki Expose tuşuna basarak seçebilirsiniz. Nasıl yapıldığını belki bilmeseniz de sağ tıkı Mac'te kullanacaksınızdır. Apple'ın muazzam faresi iki tane tuşa sahip ve siz USB ile her yeni Mac'te kullanabilirsiniz. Eğer laptop ile faresiz çalışıyorsanız sağ tıka ihtiyacınız olduğunda Ctrl artı Trackpad'e basmanız gerekecektir. Sağ tık size kullandığınız uygulamada kısa yollarla hızlı geçişi sağlayacaktır. Masaüstünüzün sağ üst köşesindeki Apple menüden sistem tercihlerine girerek ya da Dock'ın üzerindeki sistem tercihlerine tıklayarak farenizin seçeneklerini uyarlayabilirsiniz. Windows'ta başlat menüsündeki denetim masası gibi sistem tercihleri ekran koruyucunuzu ya da masaüstünüzü değiştirebileceğiniz, cihazlarınızı ve ayarlarınız hakkında bilgi almanız ve daha fazlası içindir. Bir pencereyi büyütürken Mac ile PC arasında belli farklar vardır. PC'de mavi butonu tıklamak için pencerenin tam ekran olmasını sağlar. Mac'te sol üst taraftaki yeşil renkle çevrelenmiş artı butonu pencerenin sayfaya en uygun boyuta büyümesini sağlar. Sarı daire pencereyi minimize eder ve Dock'ta sağ tarafa yerleştirir. Kırmızı daireyi tıklamak Mac'inizde pencereyi kapatmanızı sağlar. PC'deki kırmızı butonun yaptığı gibi kırmızı daire Mac'te uygulamayı kapatmaz. Tam olarak uygulamadan çıkmak için menü çubuğundaki çıka tıklamanız ya da Command ve Q tuşlarına birlikte basmanız gerekir. PC kullanıcıları için Mac hakkında kurulum ya da kullanım özellikleri için apple.com/support'a girin ya da 101'i arayın.